Selamlar. Messi Dünya Kupası'nı kazandı. Biliyorsunuz. Goat tartışmasında tartışmalara son noktayı koydu. Hani bir numarayım dedi. Maradona ile kıyaslanıyordu biliyorsunuz. Dünya Kupası yok deniliyordu. Cristiano Ronaldo da Dünya Kupası'nı kaybedince kız kardeşi galiba açıklama yaptı. Bir dahaki Dünya Kupası'nda oynayacak diye. Ben tabii ki sevinmiştim. Hani böyle bir ihtimale bile. Ve Euro 2024'te oynuyor. Bir dahaki Dünya Kupası'nda da 2 sene var. Yani oynamaması için hiçbir sebep yok. Galiba 41 yaşında olacak bir dahaki turnuvada ve Cristiano Ronaldo da kendisine en çok bakan futbolculardan biri. Biliyorsunuz her şeye dikkat ediyor. Uyku koçu bile var. Bu arada fitness hocası da <laughs> Bursalıymış. Her neyse hazırlık maçında, son hazırlık maçında iki tane harika gol attı. Tam bir makine yani. Eski günlerinden hiçbir farkı yok bence. O bitiricilik. Çoğu futbolcuda yok. Onu da söyleyeyim. Hani Lukaku belki 4-5 yaş daha genç. Tam yaşını da bilmiyorum. Ama görüyorsunuz atamadı. Attı da atamadı. Umarım.